Allah Celle Celaluhu hamd, seçtiği kullara selam. <clears throat> Bir kişi veya bir cemaate bidat ehli diyebilmek için bu kişi bidat ehlidir, bu cemaat bidat ehlidir diyebilmek için kaç tane bidat işlemesi gerekmektedir? Bunun bir sınırı var mı? Yok. Peki bidatların en yükseği, en azılısı nedir diye sorsam, el cevap, Mektubat-ı Rabbani'de İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin özellikle mektup yazdığı nafile namazlarının cemaatte kılınması bidatidir. Niye nafile namazların cemaatte kılınması bidati en büyük bidattir? Küfre en yakın bidat olduğu için. Küfre en yakın bidat, yani küfürle hemen hemen aynı basamağa, yani küfür basamağına en yakın basamak bu bidattir. Nafile namazların cemaatle kılma bidatidir. Niye? Nafile namazların cemaatle ifa edilmesinden sonra ihdas edilecek en bir üst kademe bidat 6. vakit namazın ihdasıdır. Bu da aynen küfürdür. Yani bu derece gizli. Nafile namazların cemaatle kılınması riya ve gösteriş.